Kanada'da bunu yapınca abi insanlar çok farklı görüyor. Çünkü burada çok farklı bir sistem var abi Türkiye dışında mesela. İtalyan bir adamın yanında işe başladım abi. Amaç buydu zaten, yani Batman'ı temsil etmek. İşte Batman'dakiler de görsün, sevinsin, işte bizim hemşerilerimiz gitmiş.
Kanada'da bir girişim yapmış.
Kanada'da bir girişim yapmışlar. Batman ismini taşıyorlar.
Herkes alanında iyi olduğu yerlere gidiyor. Araba ihale iniyor. Bilal o kısmını yapıyor. Bir tedarik zinciri gibi aslında. Bir sistem dönüyor burada.
Doğrudur abi. Kanada'da var.
Herkesin kendi bir komünitesi, komüniteden çok çevresi var.
O dediğin söz çok doğru. Emek olmadan yemek olmaz abi. İlk başta bir emek vereceksin, mücadele edeceksin.
Toronto küçük ama çok fazla da insan var halen daha tanımadığımız. Belki benim bu videom insanların Bilal'i tanımasına vesile olabilir. Yeni bir bölümden herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cem Suratoğlu. Bildiğiniz üzere Kanada'da otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir girişimciyim. Ama kendimin üzerine de bir daha genç bir girişimci görünce dedim bunu bir YouTube videosu çekmeliyiz. Bugün sizi Batman Auto Detailing'in genç sahibi, girişimci kardeşim Bilal'le tanıştıracağım. Bilal yalnızca yirmi bir yaşında, Türkiye'den kalkmış buraya kadar gelmiş. Kendine bir yıkama açmış. Yanına da yirmi yaşındaki kardeşini almış. Çok kısa bir sürede Toronto'da gerçekten isim ve nam yapmış. Mükemmel bir genç kardeşimiz. Size de tanıştırmak istiyorum ki Toronto'daysanız, buralardan geçiyorsanız gelip Bilal'e merhaba deyin ve arabanızı yıkatın derim. Merhaba Bilal.
Merhaba abim, hoş geldin öncelikle. Teşekkür ederim geldiğin için.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim abi. Sen nasılsın, iyisin?
İyi vallahi. Bilal, çok soracağım şey var sana ama Batman'dan başlayalım.
Tabii abi.
Senin Batman'le Batman memleketin arasında bir şey var mı?
Var abi. Şimdi öncelikle biz zaten Batmanlıyız abi.
Batmanlısın değil mi?
Evet abi, Batman'da doğup büyüdüm. Kanada'ya gelene kadar. Kanada'ya geldikten sonra abi zaten auto detail işine girdim. Yaklaşık iki buçuk üç senelik bir tecrübem var.
Hı hı.
Ve burayı da açtık. İşte son bir senedir burayla birlikte dört senelik bir tecrübem oluyor.
İlk geldin, dur yavaş yavaş gidelim. Ne zaman geldin Kanada'ya?
Abi Kanada'ya iki bin yirmi ikide geldim.
iki bin yirmi ikide geldin.
Evet abi.
Ondan sonra Uber mi yaptın, yıkamaya mı girdin?
Hiç Uber yapmadım abi.
Helal olsun.
Yani hiç nasip olmadı abi. Ee, ilk geldiğimde abi işte burada farklı meslekler vardı. Yani işte inşaat sektörüdür, restoran sektörüdür, Uber falan dediler. Benim de küçüklükten beri abi böyle bir arabalara hevesim var. Yani ben çok seviyorum arabalar abi. İçinde bulunmaktan veya sürmekten, temizlemekten, tamir etmekten. Tamir etmek çok nasip olmadı abi. İşte bize de yıkama, temizliği, aksesuarı nasip oldu abi. Kanada'ya geldiğimde abi ben de ben araba sektörüne girerim. Yani hep böyle niyetliydim, şeydim. Ondan sonra işte İtalyan bir adamın yanında işe başladım abi. on beş yirmi yıllık bir işletmeydi. Bayağı eski abi, böyle artık oturmuş bir işletmeydi. Orada işe başladım. Orada oto kuaför yapılıyordu. Cam filmi yapılıyordu. Pastacıyla, seramik kaplama, bu tür işler üzerinde adamlar koşturuyordu ve bayağı yoğun bir işletmeydi. Yaklaşık bir, bir buçuk sene bir çıraklık yaptım abi orada. Diğer bir buçuk senede ise adam başka bir lokasyon açtı. Orada yöneticilik yaptım. Yani işte çalışan arkadaşları yönetme, yapılan işi kontrol etme, müşteriyle iletişim ve bu arada da adamlar yabancı olduğu için çok güzel bir İngilizce öğrendim. Yani kendimi ifade edebiliyorum abi Kanada şartlarında. Yani aynen.
Yo, gayet güzel konuşuyorsun.
İngilizce işte İngilizceyi öğrendim abi. Ondan sonra şimdi biz Türkiye'de de esnaflık yapıyoruz abi. Babam olsun, ailem olsun. Hep esnaflıktan gelmeyiz abi. Babam da dedi oğlum niye kendi işimizi yapmıyoruz? Yani bir kendi işimizi deneyelim. Nasip oldu abi, burayı açtık. İşte isim biraz isimden şeydik yani ne yapalım, ne edelim, nasıl bir isim olsun falan.
Hı hı.
Babam dedi işte niye Batman yapmıyoruz? Zaten Batmanlıyız. İşte burada Kanada'daki yabancı insanlara bir Batman şeyi bizim işte bizim insanlarımız da işte bunlar Batmanlı.
Aynen.
İşin açıkçası amaç buydu zaten. Yani Batman'ı temsil etmek. İşte Batman'dakiler de görsün, sevinsin. İşte bizim hemşerilerimiz gitmiş.
Kanada'da bir girişim yapmış.
Kanada'da bir girişim yapmışlar. Batman ismini taşıyorlar. Ondan sonra da abi bunun yüzde yirmilik bir kısmı da Almanya'da bizim başka akrabalarımız var. Onlar da Batman restoran yapmışlar abi. Biraz da ondan esinlendik işin açıkçası. Çok seviniyorduk. Mesela biz Batman'dayken işte Almanya'da vay Batman restorantı var. İşte Kanada'da desinler vay işte Batman'da araba işiyle ilgilenen hemşerilerimiz var abi.
Aynen.
Amaç buydu.
Ama isim de bu karakterle birlikte uyuşunca güzel olmuş aslında yani.
Çok güzel olmuş abi.
Yabancı bunu anlamaz.
Ya.
Hani biz anlıyoruz hepimiz aynı memleketten geldiğimiz için. Ama güzel bir match yapmışsın.
Doğrudur abi.
Güzel bir marka çalışman var. Ondan sonra güzel araba kokuları var. Bu arada Bilal, Bilal'in erkek kardeşi genelde burada. Bir küçüğünüz daha var buraya gelen gördüm.
Aynen abi.
Ve de böyle şeker tatlısı diyeyim babaları var.
Allah razı olsun.
Mükemmel ki bundan Allah razı olsun, sizin gibi çocukları büyütmüş yetiştirmiş. Hepsi böyle yani buraya geliyoruz. Şimdi ben, ben de araba alıp sattığım için ayda yirmi otuz araba çeviriyoruz. Sağ olsun her seferinde Bilal'e getiriyoruz. Arabanın bütün detaylı temizliklerini o yapıyor. Araba böyle fabrikadan çıkmış gibi esnaflığı biliyor ve buradaki bence senin başarılarından bir tanesi de bu. Hani çok fazla insan var yıkama açacağım, onu yaptım, bunu yaptım diye. Ama esnaf olmak da farklı değil mi? O ilgiyi vermek, yabancı müşteri bile olsa.
Doğrudur abi. E, Yabancı müşteriler buna çok fazla şey oluyor abi böyle. Şimdi bizim işin açıkçası birazcık daha samimi konuşacağım abi, kanımız sıcaktı böyle. Kanımız çok tatlı.
<laughs>
Adam gelip oturunca çok seviniyor böyle. Ya diyorsun konuşmanız çok güzel. Bu neyden kaynaklanıyor biliyor musun abi? Biz küçük yaşlarda abi Batman'da esnaftık abi. Onun haricinde abi zaten onu yaptığımız için esnaflık zaten orada doğdu abi. Ben yani yaklaşık on bir mi on iki yaşımdan beri abi hep küçükken işte babam işe götürür, amcam işe götürür. Onların oturduğu ticareti seyrederdim abi. Neler yapılıyor, neler ediliyor, işte kötü yanı, iyi yanı, bunların hepsini gördüğüm için abi otomatikmen biz de esnaf hani diyor abi çekirdekten yetişmeyiz abi.
Aynen öyle. Bunun ekmeğini yiyorsun aslında.
Bunu aynen bunun ekmeğini yiyorum abi. Kanada'da bunu yapınca abi insanlar çok farklı görüyor. Çünkü burada çok farklı bir sistem var abi Türkiye dışında mesela. Samimiyet yok abi, yani gelirsin işini görürsün gidersin.
Hadi bakalım şimdi gelelim gerçekliklere. <laughs> Kanada'da esnaf olmak nasıl?
Evet abi.
Benimle aynı duyguları yaşıyorsun. <laughs>
Vallahi abi Esnaf olmak Kanada'da, yani Türkiye'de bile inancın olsun daha kolay abi, daha rahat. Aynı dili konuşabiliyorsun, bir sorun oluyor anlaşabiliyorsun. Abi burada farklı farklı insanlar, yani diyor ya yedi millet abi, yedi milletten yedi tane insan geliyor abi.
Peki en çok sorunu yedi milletten insanla mı yaşıyorsun? Yoksa <laughs> senin kendi community'deki insanla mı anlaşmak daha zor oluyor?
<laughs> Ya community'deki insanlarla da tabii anlaşmak zor olur ama Allah var, güzel insanlar da var abi. Çok güzel abiler var.
Var mı?
Geliyor mesela senin gibi abi, ben seninle böyle tanıştım, şey yaptım. Geliyor abi, sahip çıkıyor, çok mutlu oluyor. Yani çekemeyeni de oluyor abi işte nasıl yapıyor, nasıl ediyor bu yaşta abi.
Değil mi?
Bir görünmeyen kısmını görseler abi, onlar da bir hayır duası ederler abi.
Değil mi? Bakıyorum sabahtan geliyorsun akşam sekiz dokuz her gün.
Full time abi.
Duruyorsun. Ne zaman gelsem bile randevusuz gelmeyin arkadaşlar, öyle geldim selamünaleyküm araba yıkatayım diyemiyorsun. Adamın geceden zaten bekleyen burada bir sürü arabası var. Şimdi ufak da olsa göstereceğiz. Bilal'in hikayesi hoşuma gidiyor. Çünkü böyle lükstense esnaf olmayı adım adım yavaş yavaş başlıyor. Bundan önce hani küçük bir yerdeydin. Sonra buraya artık kendine böyle tamam bu benim artık diye açtın.
Aynen.
Ben inanıyorum birkaç sene sonra bu kardeşim çok güzel yerlere gelecek burada. Çok güzel işler yapacak.
İnşallah.
Çünkü yapıyorsun. İnsanlar seni seviyor. Ummadığım kişiler bana işte Batman Otomotiv var biliyor musun? Biliyorum tabii diyorum bizim kardeşimiz.
Doğru abi.
<laughs>
Ben de orada biraz şaşırganlık yaşadım abi. Birkaç tane arkadaş buraya geldi. İşte merhaba merhaba, e, ben buranın sahibiyle görüşebilir miyim? Sahibi benim abi. E, nasıl sahibi sensin? <laughs> Benim abi diyorum. Adam diyor vay helal olsun diyor. Biz daha farklı bir kişi bekliyorduk diyor. Seni sosyal medyada görüyoruz. Ondan sonra Instagram'da görüyoruz ve yaptığım işleri de paylaşıyorum abi orada. Adamlar diyor vay sen bunu nasıl yapıyorsun diyor. Abi diyorum vallahi yapıyoruz yani. <laughs> Sen de yapabilirsin bunu. Sadece çok bir bile emek gerekiyor. Bir de tecrübe gerekiyor. Gerçekten araba işinde abi bir mekanik kadar bu işte zordur abi. Çünkü koltuk bazen sökülüyor veya pastacılığa yapılıyor. Pastacılığa çok ciddi bir iş abi.
Zaten basit bir yıkama yapmıyorsun ki şimdi. Bu Mustang'in şimdi size göstereceğim.
Tabii abi.
Arabanın bütün koltukları falan hepsi sökülmüş. Araba iskelet gibi kalmış.
Aynen abi. Evet abi. Ondan sonra daha buna pastacılığa yapılacak, motoru yıkanacak. Yani belki müşteri isterse cam filmi yapılacak. Hani bunlar hepsi basit görülen işler değil abi ve dedin ya burada hani mesela insanlar diyor yıkama açalım. Açanlar oldu abi. Yani iki üç kişiye şahit oldum ama adamlar geri kapattı. Niye? Çünkü tecrübe yok veya bilmiyorum esnaflık yok. Abi bu işte tecrübe olacak, esnaflık olacak. Müşterinin ne istediğini bir anlayacaksın ilk başta. Müşteri nasıl bir şey istiyor veya o şeyi karşılamak istiyor mu? Çünkü hani Kanada'da şöyle bir şey de var abi. Çoğu insan karşılamak da istemiyor mesela. Onu çözeceksin.
Rekabet yok. Bundan dolayı da insanlar hizmetlerini geliştirmiyor.
Aynen abi.
Zaten bir şey yaptığın zaman yürüyecek diyorsun. Eski kafayla gidiyor.
Tabii.
Ama olmuyor. E sen ne yapıyorsun? Her gün içerik paylaşıyorsun. Etkinliklere gidiyorsun. Sponsor oluyorsun. Adını insanlara okutturuyorsun. Emek veriyorsun. Bir yatırım yapıyorsun. Bir şey ekiyorsun.
Doğrudur abi.
Sonra bunun da bir karşılığını alıyorsun. Öyle değil mi abi?
Tabii abi. Aynen abi. Valla ona da çok dikkat ediyoruz. Rekabet de var abi aslında burada biraz. Mesela benim de bayağı rakiplerim var burada abi. Hani adamlar koşturuyor, şey yapıyor. Aşağı yukarı aynı şeyleri yapmaya çalışıyor ama abi beceremiyor. Çünkü diyor ya taktikler hani aslında ücreti biz bu yaşta daha iyi ücret diyoruz.
Ya taktikten çok senin aynı hizmeti bile verse bir Allah herkesin rızkını veriyor zaten, o ayrı bir şey.
Tabii abi.
E ikincisi de senin zaten insan esnaf Esnaflığın senin dişini satıyor. Ben buraya geldiğim zaman senin dişinden çok seni görmeye geliyorum.
Doğru.
Ki biliyorsun artık bayimiz daha farklı taraf, daha uzaklaştı.
Allah razı olsun abi. Biraz uzağa taşındım.
E ne yapıyorum? Yine seni görmek için geliyorum. Çünkü geldiğimiz zaman sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. E gurbetteyken zaten insan da bunu istemiyorum. Bir araya geldiğinde hoş sohbet edeceğim, muhabbet edeceğim.
Doğrudur abi.
İşin de bence güzel taraflarından biri de o. Çok Kanada'da olduğunu hissetmiyorsundur.
Aynen abi.
Akşama kadar sürekli <laughs>
İnancın olsun abi, burada iki üç tane abi var. Böyle beni çok seviyor, sayıyor. Valla adam buraya geliyor normalde diyor benim araba yıkama kültürüm yoktu. Hani ama diyor size geliyorum, sizin yanınıza geliyorum. Diyor sizinle muhabbet etmek, sizinle şey yapmak iyi geliyor diyor. Yani öyle müşterilerimiz de var abi. Adam sırf muhabbet etmeye geliyor, arada arabayı yıkattırıyor, şey yapıyor.
Değil mi? Olacak abi, esnaflık böyle bir şey. Peki memnun musun Kanada'ya geldiğine?
Abi işin açıkçası ben Kanada'yı seviyorum. Hani Türkiye'de işin yani diyor ya bir şey var abi, Türkiye'den hani Türkiye'den Kanada'ya geldiğimde on yedi yaşındaydım abi. Türkiye ile buraya bakınca abi inan burası birazcık daha bana güzel geliyor abi. Şu insanlardaki özgürlük birazcık daha güzel abi. Mesela yani burada şöyle bir durum var. Tabii bu benim kendi yorumum. Hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilen. Abi burada ne istiyorsan onu oluyorsun. Yani mesela iş istiyorsan, mücadele ediyorsan bir iş insanı olabiliyorsun abi. Veya kötü birisi olacaksan abi kötü bir yola da düşebiliyorsun abi burada. Tabii bu dünyanın her yerinde öyle ama Kanada'da da benim şahsi yorumum birazcık daha böyle sanki hoş.
Şöyle toparlayabilir miyiz? Yani bir şey yapmak istediğin zaman önünü görebiliyorsun.
Aynen abi. Önünü görme var abi.
İyisiyle kötüsüyle genç olarak kendini doyurabiliyorsun.
Aynen.
Şimdi bindiğin arabalara hafta sonu storylerde görüyorum.
Tabii.
Ve bindiğin arabalarla Türkiye'de zor.
<laughs> Yok abi çok zor.
Artık on milyon mu olmuş, yirmi milyon mu?
Yok abi valla. Ben yani burada ilk defa Rolls Royce'u gördüm abi. Yani Rolls Royce burada yıkadı, çalıştım, iş yerinde bindim, pick up drop off falan yaptım. Türkiye'de abi belki çok zor binerdim.
Değil mi? Zor araba.
Aynen abi.
Yani Kanada bir taraftan güzel. Soğukla ilgili ne düşünüyorsun? Sizin memleket nasıldı?
Valla bizim memleket çok güzeldi ya. Batman çok <laughs> sıcaktı, inancın olsun abi. Şimdi Batman'da abi işin açıkçası hani bilmiyorum sürekli dükkanda olduğum için mi şey mi ben mont giydiğimi hatırlamıyorum abi. Böyle kalın mont, kalın bot. Abi burada Ocak ile Mart arasında, özellikle Ocak ve Şubat arasında bahsediyorum abi. Yani diyor ya biraz erkeksen bot giyme abi. Erkeksen mont giyme. Abi donuyorsun.
E, sabahleyin burada sen ısıtıcın var gerçi ama nasıl peki, yetiyor mu?
Böyle var abi, ısıtıcımız var. İşin açıkçası abi kapı açılmadığı sürece yetiyor ama şimdi sürekli de kapıyı açıyoruz abi çünkü biten arabalar oluyor, gelen arabalar oluyor.
Sürekli kapıyı açıyorsun zaten.
Biraz zorlanıyoruz abi.
Eksi otuzda da bu soğuk havada bu eksi otuzda suyla uğraşmak zor.
Zor.
Mücadele ediyorsun yani aslında sen de bakma.
İşte bu da mücadele diyorsun, mücadele dediğimiz kısım. Şöyle bir anım oldu abi. Abi burada geçen sene hatırlarsın Kanada çok büyük bir soğuk geçirdi. Özellikle Toronto. Yani bir iki gün uyarı yaptılar. Hani dışarı çıkmayın diye.
Hı hı.
Biz mecbur dükkana geldik, dükkanı açtık. Abi kardeşim jantı yıkıyor. İnancın olsun abi suyu tutuyorduk. Su hani Böyle damlalar buz oluyor ya, jantı su buz diyor. Abi diyor jant buz diyor, nasıl yıkayacağım? <laughs> Oğlum dedim yıkam işte, bir kapıda arabayı bekliyor. <laughs> Nasıl yıkayacağım var? Vallahi abi elimiz buz var.
İyi su donmadı.
Abi su donmadı, ona şaşırdım, ısıtıcı açıktı büyük ihtimalle abi.
Ondan dolayı olabilir değil mi?
Aynen abi, ısıtıcı açıktı ondan dolayı abi. Bir de biz gece şöyle bir şey var, oto detail dükkanlarının çoğu bunu yapıyor abi. Bizde şu an buralarda su boruları olduğu için ben gece boyunca ısıtıcıyı açık bırakıyorum. Donuyor abi. Boru donarsa patlar.
Tabii. Donar, bazı ürünlerin donabilir.
Aynen abi.
Zor ya. Yani inşallah daha böyle yerden ısıtmalı çok daha güzel yerlere geçeceksin.
Tabii abi, nasip olursa inşallah abi.
Burası senin başlangıç zamanların.
Aynen öyle abi.
Aslında bugün hem araba yıkatmaya gelmişken böyle Bilal'le de video çekelim. Hem anımız olsun istedim. Hem de Toronto küçük ama çok fazla da insan var halen daha tanımadığımız. Belki benim bu videom insanların Bilal'i tanımasına vesile olabilir. Ondan dolayı aslında e, video çekelim dedik. Peki insanlar merak ediyorlar şimdi ben Kanada'ya geleceğim, işte yıkama açacağım dediğin zaman hop diye yıkamayı açabiliyor musun? İlk başta onu sorayım.
Hop diye açılamıyor. Niye abi? Çünkü Kanada'da özellikle böyle kapalı bir mekanda açacaksan Toronto'da iki belediye var abi. Bir Toronto Belediyesi var, bir de York Belediyesi var. Toronto Belediyesi'nde abi dükkanda license alman gerekiyor.
Zoning diyorlar değil mi?
Zoning license.
Bizim gibi yani dealership, araba, araba galerisi açabilmen için burada o binanın bir zoningi olması gerekiyor.
Aynen işte dealership abi.
Aynı şekilde yıkama için de bunun zoningi olması gerekiyor.
Aynen abi. Yıkama için aslında zoning istemelerinin sebebi biz çok fazla chemicals, bunun Türkçesi de kimyasal kullandığımız için abi bir gideriniz var mı? Mesela gider, bizim dükkanda gider var, o gider karşılanıyor abi.
Hmm.
Burada yanılmıyorsam Toronto'da biz geçen aldığımızda B seksen sekiz mi B altmış sekiz mi elli sekiz lisansı oluyor. York Belediyesi'nde de hani yanlış bilgi olmasın M bir miydi M iki diye bir ismi vardı abi.
Hı hı.
License alıyorsun abi. Şimdi ben birazcık daha abi hani işimi övünmek gibi olmasın, daha kaliteli kimyasallar kullanıyorum abi. Türkiye'de de bu markalar kullanılıyor ve çoğu detailci almıyor pahalı olduğu için abi. Onun da bir license'ı gerektiriyor. Mesela atıyorum kimyasal alıyorum ya abi. Örnek diyor ki mesela bir deri temizleyici. Bunun üç tane modeli var abi. Yumuşak deri, sert deri veya arabalarda böyle ultra lüks arabalarda alkantara kısımları oluyor abi.
Hı hı. Evet.
Alkantara'nın bir ilacı var abi. Bak mesela bunların hepsini ben biliyorum. Nerede nasıl kullanılır.
Çünkü her gün bu işi yapıyorsun.
Aynen abi.
<laughs>
Şimdi diyor yani mesela basit bir oto yıkama açacağım abi. Oto yıkama su ile sabunla olmuyor abi. E adam bir gün getiriyor McLaren. Buraya getirilmiş mesela McLaren getiriyor. Sen bu McLaren'ı nasıl yıkayacaksın? Ya adamın arabasını çizersin.
Tabii.
Araba üç yüz elli bin dolar. E senin dükkanın ne kadar? yüz bin dolar veya elli bin dolar. Örnek.
Ona göre araba, ona göre kimyasal kullanman lazım.
He. Tabii abi jantları veya camları hangi bezlerle siliyorsun? Araba çizilir mi, çizilmez mi? Veya taziğin derecesi var. Burada taziklerin de derecesi var abi. bin sekiz yüz P S I, iki bin beş yüz P S I bunlar var. Ben çok yaşadım abi. Özellikle pastacıyla da var ya abi, bana çok Arabalar geliyor. Mesela adam diyor işte ben pastacılığa attırdım arabaya. Araba güneşe çıkınca abi böyle dalgalanmalar var boyada. Yani şimdi sen bunu yapıyorsun mesela piyasaya götürüyorsun abi. Bu diyor hani oto yıkama veya işte oto detailing açacağım diyen insanların işi oluyor genelde. Ben çok boya düzelttim abi. Burada müşterilere de izah ettim. Bak şu şöyle olur, şu böyle olur. Mesela fiyatlandırma konusu da abi bir yandan böyle başlıyor abi. E şimdi normal bir yer atıyorum pastacıyla yüz dolara çekiyor ve quick bir wax diyelim. Ben iki yüz dolara çekiyorum abi. Niye? E çünkü ben araba kapının önüne çıktığında herhangi bir hare yok.
Hizmet veriyorsun. beş yüz dolara da yapan vardır.
Tabii abi. Var var.
Marka değeri arttıkça sonuç olarak bunlar da yukarı doğru çıkan şeyler.
Tabii abi.
Ucuzcu olmak farklı bir şey. Sen güzel bir iş yapıyorsun. Çünkü Bilal hani yanlış sanmıyorsam etraftaki sekiz on tane dealership'in, bayinin, galerinin bütün arabaları ihaleden geldiği zaman ilk Bilal'e geliyor. Bilal arabaları hazırladıktan sonra onlar arabalarını tezgahlarına koyuyorlar. Aslında benim için de söylüyorum, arabayı sattıran senin yapmış olduğun temizliği, senin yapmış olduğun parlaklık ve çekilen fotoğraf arabayı dikkat çektiriyor abi, böyle değil mi?
Aynen öyle abi. Tabii mesela şimdi showroomlara gittiğinizde mesela bayi, büyük bayiler olsun veya küçük dealershipler olsun artık herkes bunu yapıyor abi. Arabaya ufak da olsa bir pastacılığı atıyor. Dikkat ederseniz araba showroomda parlıyor veya lastikleri parlak. E bunları kim yapıyor? Ben veya benim gibi çalışan daha profesyonel detail shop'lar yapıyor abi. Mesela sen bir salesmanlık de yaptın ya abi. Bir kısımda mesela sen sales yaparken arabayı yıkamıyordun ki.
Tabii.
Sadece arabayı satıyordu ve arabanın bilgilerini mesela arabayı müşteriyle ama biz de müşteriyle konuşmuyorduk abi.
Abi işte bir de buradaki durum aslında biraz daha farklı, şöyle hazır sohbet etmişken. Türkiye'de benim babamın galerileri vardı. İşte Florya'da galerisi vardı, Küçükçekmece'de vardı, Büyükçekmece'de olduğu zamanında on tane, on iki tane arabalarımız olurdu. Yıkamayı da biz yapardık, temizliği de biz yapardık, arabayı da ben gösterirdim.
Tabii.
Çünkü ayda üç tane, beş tane araba sattığın zaman bir aile dönebiliyordu. Çoluğu çocuğu geçinebiliyordu.
Tabii.
Burada öyle değil. Piyasa aşırı hızlı. Aylık yirmi, otuz, kırk araba çeviriyorsun. Ondan dolayı her şeyi zaten yapamıyorsun. Ne oluyor? Herkes alanında iyi olduğu yerlere gidiyor.
Aynen.
Araba ihaleden iniyor. Bilal o kısmını yapıyor. Bir tedarik zinciri gibi aslında. Bir sistem dönüyor burada.
Doğru abi. Kanada'da var.
Herkesin kendi bir komünitesi, komüniteden çok çevresi var. Onlar da bu şekilde büyüyor aslında. Peki ortalama böyle bir dükkanların kirası ne kadar?
Toronto'da abi şu an işin açıkçası araba işi yapmak için. Zaten sen dealership license'ı var biliyorsun abi. Dealership açmak imkansız gibi bir şey oldu abi. Yok. Çünkü adam diyor vermiyorum. Mekanik de şey yapmıyorum abi. Dükkanda buldun mu abi çok yüksek kiraya buluyorsun. Şu an biz bile burada yeni açılan bir işletme biraz zorlanıyoruz kirada ama idare ediyoruz çok şükür abi. beş bin artı tax ödüyoruz abi. Bir de burada şöyle bir muhabbet de var. Bu tax muhabbeti, T M I muhabbeti var şeylerde. Bazı da kiranın içinde. Bazı diyor işte kira şu kadar şunu ekstra vereceksin. Yani biz buraya beş bin ödüyoruz abi. Ama ortalama Toronto'da biraz dükkanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre de değişiyor. beş bin ile sekiz bin arası diyebilirim abi.
Çok ciddi bir para aslında.
Çok ciddi bir para abi.
Yani cebine koydun on bin doları, hadi ben geleyim burada dükkan açayım diyemiyorsun.
Yok abi.
Bunun zaten sen de en az ilk ayı son ayı, bazen altı ayını, bazen bir senesini, üstüne bir de tanınman da, elemanın da, oyundu buyundu.
Tabii.
Kolay işler değil. Bir hareket etmeden önce bence araştırın, sorun ve öyle adım atın derim. Öyle değil mi?
Aynen abi. Bir de burada şöyle bir sorun da var. Az önce değindin abi. Mesela bazı işlere gidiyorsun adam diyor bana altı tane kira peşin ver veya üç aylık kira depozito kalsın. Security mi bir şey diyorlar ona, kalsın diyor.
Aynen. İşte diyor ki first two, last four, işte son aydaki dört ayı, son dört ayı ilk iki ay ben de öyle ev tutacağım zaman senelik vermiştim peşin.
Aynen.
Trink para.
Hı. Çok büyük.
Zor.
Düşünsene abi, bir de bunu beş ile çarpsana, dört kere beş zaten yirmi bin dolar yapıyor abi.
<laughs> Evet.
İşte bu mesela bazen çoğu insanlar artık bunu düşünmüyor, şey yapmıyor. Çok ciddi bir şeydir abi aslında.
Ama peki sana şunu soracağım. Sonra da çok vaktini de almayacağım. Benim de birazcık gitmem lazım.
Estağfurullah.
Çok fazla esnaflık yapıyorsun. Ben de esnaflık yapıyorum ve çok fazla böyle söylenen var. Kanada'da para yok. Kanada'da geçinemiyorum. Kanada'da olmuyor. Türkiye'ye dönsem mi? Türkiye daha iyiydi diye bir sürü insan var. Şimdi emek olmadan yemek olmuyor zaten ama sen ne düşünüyorsun?
Tabii.
Yani Türkiye'den şimdi seni izleyecek insanlar olacak.
Evet abi.
Ee, onlara ne söylemek istersin?
Yani abi şimdi işin açıkçası Türkiye'de kendi işimi yapmadığım için çok böyle doğru bir şey söyleyeceğimi tahmin etmiyorum ama yine bir yorumda bulunacağım abi. Valla o dediğin söz çok doğru. Emek olmadan yemek olmaz abi. İlk başta bir emek vereceksin, mücadele edeceksin. Yani kendi tavsiyelerimi söylüyorum, hesabına kitabına dikkat edeceksin. Mesela örnek hani kaba bir hesap bile yapsan kiram ne kadar? Örnek veya evimin kira, evim kiraysa veya giderlerini bir çıkartacaksın. Örnek atıyorum sallamasyon bir rakam. Senin aylık on kat giderin var dükkan kirasıyla birlikte. Yani senin gelirin nasıl olacak? yirmi kat. Bunları bir hesaplayacaksın güzelce abi. Türkiye'de de olsa Kanada'da da olsa abi. Bir mücadele edeceksin. Bir bakacaksın giderini karşılıyor mu? Karşılıyor veya giderini karşıladı. Sana para bırakıyor mu? Bırakmıyor mu? Hani bu da çok önemli abi. Sonuçta bu işi ne kadar da sevsen şey yapsan şey içinde parada kazanman lazım abi.
Para da kazanman lazım. Yani verdiğin emeğin karşılığında hak, hak ettiğini alıyor musun, almıyor musun?
Alman lazım.
Yoksa boşuna mı zaman kaybediyorsun?
Aynen abi. Şimdi Kanada'da biz bunu almazsak abi zaten bu işi yani yapmamamız gerekiyor abi. Tabii şimdi ben buna karar vermem için çok erken. Çünkü sıfırdan bir firma kurdum. Sıfırdan bir işe başladım ve ilk defa yapıyorum. Hani bilmediğim bir ülkede, bilmediğim bir şehirde. Benim karar verme sürecim benim tahminimce abi iki yıl. Ben iki yıl sonra karar verebilirim. Tabii bu iki yıl süre zarfı içinde hesabımı, kitabımı yapacağım. Giderlerimi yazacağım.
Öğreneceksin, işini geliştireceksin. Şimdi sen sadece araba yıkamıyorsun.
Aynen abi.
Sen orada görüyorum seramik kaplama yapıyorsun, vinyl wrap yapıyorsun, cam silme yapıyorsun, boya düzeltme yapıyorsun.
Vinyl wrap yapıyorum. Window tint yapıyorum. Aynen. Headlight restoration, farları parlatıyoruz, şey yapıyoruz abi.
Ha, o da çok iyi.
Kanada'da abi işin açıkçası yani şöyle ben yorum yapacağım abi. Benim geçen hani diyor ya esnafsa berber bir abi vardı, böyle yolda muhabbet ediyoruz. Ya dedi ben açtım konuyu aslında. Ya abi dedim şimdi Türkiye'ye çok insanlar dönüyor Kanada'dan Türkiye'ye. Hani sen de esnafsın, Allah'a şükür işin gücün iyi bir şekilde dönüyorsun. Kanada'dan memnun musun? Aynı soruyu sordu. Bana dedi ben memnunum. Vallahi abi şu an bana da baksan ben de memnunum. Bak hayat çok zor bir şey demiyorum ama her yerde zor abi. Şu an Türkiye'de de olsan Türkiye'de de hani sen çalışmak zorundasın.
Hı.
Giderini karşılamak zorundasın. Burada abi ben insanlarda şunu fark ettim. Dil öğrenilmiyor ve bir şey yapamazsın ki abi.
Dil öğrenmediğin zaman da bir şey yürümüyor yani biliyorsun.
Zaten Kanada'ya geldiğinden beri ben bunu fark ettim abi. Dil, ben de yani bir İngilizce bilmiyordum abi. İlk üç ay dört ay ben İngilizce bilmiyorum. Hani şansımız gitti, nasibimiz diye yabancı bir iş yere girdik diliyorum. Ama ben orada da çok zorlandım abi. Hatta şöyle bir anım oldu. Adam jantı yıkama diyor. Yıkamışız, ben anlamıyorum abi. Çeviriden yazıyor.
Ya.
E, bir daha yıkıyorum. Meğerse adam diyor ki jantı yıkama. Çok zorlandım gerçekten. Ama öğrendim.
Mücadele ruhu bence yok abi.
Kesinlikle.
Bana göre mücadele ruhu yok.
Abi benim çok sevdiğim bir söz var. Başarı yolu başarısızlıklarla doludur diye.
Aynen öyle abi.
Deneyeceksin, tekrar edeceksin, düşeceksin, kalkmayı bileceksin, koşturacaksın. Bilal çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim abi. Geldim buraya.
Arkadaşlar bu arada bir sohbet aldık ama videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz.
Lütfen.
Bugünkü güzel sohbetinden dolayı Bilal'e çok teşekkür ederim. Yine sizin merak ettikleriniz varsa bu arada videonun altına yazabilirsiniz. Bilal de onları görünce vakti oldukça cevaplayacaktır. Hatta belki bakarsın ikinciyi bile çekebiliriz.
İnşallah nasip olursa.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Abi ben çok teşekkür ederim. Geldim buraya, vaktini ayırdın.
Sağ olsun. Görüşmek üzere.
Güzel muhabbet oldu. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.